Hoş geldin kadının benim, hoş geldin. Yorulmuşsundur, nasıl etsem de yıkasam ayıcıklarım. Ne gül suyum, ne gümüş leğenim var. Susamışsındır, buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır, beyaz ketenli örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi yoksuldur odam. Hoş geldin Katının benim, hoş geldin. Ayağını bastın odama, kırk yıllık beton çayır çimen şimdi. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin.